Apple 20 Nisan etkinliğinde yeni birçok cihazlarıyla birlikte iPhone 12 serisinin yeni rengi olan mor iPhone'u duyurdu. Bugünkü misafirimiz bu şeker şey arkadaşlar. Hadi gelin detaylara bakalım. Selamlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Tanımayanlar ve kanalda yeni olanlar için ben Seçkin. Videonun başından da anlayacağınız gibi bugün iPhone 12 morumsuyu birlikte inceleyeceğiz. Çok güzel bir rengi var. Şeker tadında maşallah, böyle yenilesi. Bakalım dişe geliyor mu? Birazdan birlikte bakacağız. Direkt kutu açışına geçelim ama geçmeden önce ben kanal analistlerine bakıyorum arkadaşlar. Videomu izleyen insanların %75'i kanala abone değiller. Sizlerden ricam, eğer hala abone değilseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Videoyu beğenerek aşağıya da yorum yazarsanız tadından yenmez diyorum ve gelin direkt zaman kaybetmeden kutu açışına geçelim. Evet, şimdi kutu açışına geçtik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elimde morumsu iPhone'umuz var. Kutumuz bu şekilde. Şimdi sizlere mikrofonuma yaklaştırarak bu jiletin sesini paylaşmak istiyorum. Birlikte açalım. Nasıl bir ses? Efsane. Bakalım ne çıkıyor içerisinden. Şöyle. Ta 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 tam. Arkadaş bu nedir ya? Böyle bir renk var mı arkadaş? Şu renge bakar mısınız? Çok iyi değil mi ya? Bayıldım. Bir erkek olarak bilmiyorum kullanır mıyım ama kullanılır. Niye kullanılmasın ya? Birazcık maviye çalıyor. O sebepten dolayı kullanılabilir. Birazdan jiletin açılış sesine geçeceğiz. Ama öncesinde bakalım kutudan neler çıkıyor arkadaşlar. Evet, USB kablomuz. Gördüğünüz gibi. Bir takım kağıtlar. Şöyle sim kart açma yeri. Sticker koymuş Apple tekrardan. Bunları yerine kaldıralım. Yani pek fazla bir şey de yok. Apple çevrecilik adı altında artık biliyorsunuz şarj aletini kutudan çıkardı. Ve gördüğünüz gibi böyle boş. Bunu yerine koyalım. Kablomuz var. Başka da bir şey yok. Yani bu kutu açılışı yapmamızın bir anlamı yok zaten. Ama işte biz tekrardan gelenek yerini bulsun diye yapıyoruz. Şimdi gördüğünüz bu güzel arkadaşın birlikte jiletini açacağız ve sese birlikte bakalım. Mikrofonu yanına götürüyorum.
Çok iyi bir ses gelmedi mi? Güzel. Evet, karşınızda yeni iPhone 12 morumsu arkadaşlar. Veriyorum gücü. Şimdi bana biraz müsaade edin. Açılışlarını yapayım, kurulumlarını yapayım. Daha sonradan iPhone 12 Pro ile kıyaslamalarına başlayalım. Hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi cihaz elimde, her yerine barnak izi yaptım. Elleyince parmak izi baya kalıyor. İlk önce onu söyleyebilirim. Cihazın ağırlığı 162 gram arkadaş ve Super Retina OLED bir ekranı var. 6.1 inçlik güzel bir ekranı var arkadaşlar. Cihazda A14 Bionic işlemci var. Bu işlemcinin aynısı 12 Pro'da da var. Ve cihaz arkadaşlar 4 GB'lık bir RAM'i var cihazın. Ve iki tane kamera bulunuyor. Bu kameraların bir tanesi geniş açı, diğeri de normal lensi arkadaşlar. Arka kameralarımız 12 megapiksellik kameraları var. Bir tanesi 1.6, diğeri 2.4'lük bir diyaframa sahip. Ön kameramız da 12 megapiksel arkadaşlar. Cihazın kamera işlemci dizaynı bu şekilde. Cihaz 64 GB'lık 128 ve 256 olmak üzere bu şekilde paketler halinde satılıyor. Bu elimde görmüş olduğunuz cihaz 64'lük bir iPhone 12. Batarya kısmına gelecek olursak 2815 mAh'lik bir bataryası var. Yaklaşık 11 saatlik bir sizlere kullanım sağlıyor. Hızlı şarjı destekliyor ve Apple'ın bu sene çıkarmış olduğu MagSafe'lerde, yani hızlı şarj üniteleri, arkaya takılan aksesuarlar vesairelerin hepsini bu ürün destekliyor arkadaşlar. Bluetooth 5.0 var. Wi-Fi özelliği var ve cihazımız 5G'yi destekliyor. Şu an ülkemizde 5G olmasa da ilerleyen zamanlarda teknoloji geldiği zaman ürün 5G'yi destekliyor olacak. IP68 sertifikası var. IP68 sertifikası ile birlikte 30 metre, 30 metre ne lan? IP68 sertifikası var. IP68 sertifikası ile birlikte 30 dakikaya kadar 6 metre suya dayanıklı arkadaşlar. Bu da demek değildir ki deniz suyunda dalın ve sudan çıkmayın. Tuzlu su değil arkadaşlar, bu normal suda dayanıklı. Yani suyun altında falan rahatlıkla yıkayabilirsiniz, kirlenirse bir sıkıntı olmaz. IP68 güzel bir su geçirmezlik sertifikası. 4K'da 60 kare videolar çekebiliyorsunuz ama Dolby Vision çekmek isterseniz, yani HDR videolar çekmek isterseniz 4K'da 30 kareye müsaade ediyor. Full HD'de 120 kareye kadar videolar çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, kısaca özelliklerin üzerinden geçecek olursak özellikler bu şekilde. Aynı özellikler 12 Pro'da da var. Zaten 12 Pro ile aralarında pek büyük bir fark yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, aslında şöyle bakacak olursak aralarında pek büyük bir farklar yok. Birazdan birlikte aralarındaki farkları hem karşılaştıracağız hem konuşacağız. Ama öncesinde dilerseniz gelin iPhone 12 ile çekmiş olduğum fotoğraflara, videolara birlikte bir göz atalım. Ön kamera, arka kamera performansları var. Dilerseniz gelin bir o çektiğim fotoğraflara ve videolara bakalım. Evet, şu anda benim sol tarafımda iPhone 12 Pro, sağ tarafımda iPhone 12 var arkadaşlar. Açık bir alandayım. Rüzgar var. Fazla sizin kulağınıza parazit yapmayacağım. Rüzgar sesi gelebilir. Gördüğünüz gibi Ön kameraları ikisinin de bu şekilde. Hiçbir edit vesaire yapmıyorum. Siz zaten bunları bu şekilde görürsünüz. Hatta şöyle bir şey yapalım. Şu an sesim rüzgara karşı olsa da iPhone 12'den geliyor. Burada da iPhone 12 Pro var. Burada da iPhone 12 Pro'dan gelsin sesim. Gördüğünüz gibi renkler vesaire bu şekilde arkadaşlar. Evet, şu anda da 4K 60 kare ile iki telefonda da arka kamerada başlattım arkadaşlar. Sol tarafta iPhone 12 Pro, sağ tarafta iPhone 12. Kameralarını görebilirsiniz. Lens ışık geçişlerinde bakıyorsunuz. Evet, rüzgar var. Bu şekilde arkadaşlar.
Think about me one more time before you go. Someday you'll know. Someday you'll know. You already know what I'm going to say.
Evet arkadaşlar, fotoğraflar ve videolarda gördüğünüz gibiydi. Şimdi dilerseniz bir aralarındaki farkları konuşalım. Kasada hiçbir fark yok arkadaşlar. Kasanın her tarafı, her zerresi aynı. Sadece arka tarafta görmüş olduğunuz gibi iPhone 12 Pro'da 3 kamera var. iPhone 12'de 2 kamera var. Bu üçüncü kamera Pro'daki tele kamera arkadaşlar. Yani iki kat optik olarak yakınlaştırılmış kamerası. Portre fotoğraflarında vesairelerde çok güzel etkisi oluyor. Eğer bu kameraya ihtiyaç duyuyorsanız aralarındaki farklardan bir tanesi. Bir ikinci farkı da altındaki lidar sensörü. Lidar sensörü de gelişmiş teknoloji, yani gelişmiş gerçeklik teknolojisini sizlere sunuyor. Bu da nedir? Misal veriyorum, artık Amazon'da da var. Amazon'dan bir ürün bakıyorsunuz, koltuk bakıyorsunuz, sandalye bakıyorsunuz. Bunu evinizin bir kısmında, bir köşesinde görmek istediğiniz zaman bu lidar teknolojisi evin size her bucağını tarıyor, her köşesini tarıyor. Oturtmak istediğiniz yere bu ürünü oturtup ürünü orada görüyorsunuz. Yani bu sanal gerçeklik üzerine yapılmış bir sensör. Sadece bu işe mi yarıyor? Hayır. Fotoğraf çekerken ya da video çekerken arka tarafı derinlik veriyor, fluluk veriyor. Yani bu işe de yarayan bir sensörü var. İleride de çok gelişeceğine inanıyorum. Aslına bakarsanız açık konuşmak gerekirse ben denedim. Bir fazla da bir şey yaramıyor aslında lidar sensör. Ama olsa da olur, olmasa da olur kıvamında yani. Başka bir fark şöyle bakıp söyleyecek olursam, yani şöyle bakacak olursak aslında ikisinin de bataryaları aynı, ikisinin de şarjları aynı seviyede gidiyor. İkisinde de 5G var. Ben de tam bulamadım. O kafamdan düşünüyorum arkadaşlar. Bir kamera farkımız var. Ve ikisiyle de ben farklı farklı fotoğraflar, videolar çektim. iPhone 12 Pro ile de çektiğim, 12 ile de çektiklerimi yan yana koyuyorum. Onları da görmüşsünüzdür ya da göreceksinizdir. Farklar bu kadar arkadaşlar ve tabii ki biraz daha 12, biraz daha, evet şöyle baktığım zaman iPhone 12 172 gram arkadaşlar. iPhone 12 Pro'yu da 195 gram, yani az önce doğru hissiyata kapılmışım. Biraz bir ağırlığı var. İkisi de MagSafe'i destekliyor, hızlı şarjı destekliyor dedik. Söylediğim gibi aralarında pek pek fazla bir farkı yok. iPhone 12 Pro RAW fotoğraflar çekiyor. Pro RAW dediğimiz bir mod var. Bununla birlikte RAW fotoğraflar çekip düzenleyebiliyorsunuz. Birkaç artısı daha var 12 Pro'nun. Gelelim şimdi aralarındaki fiyat farkını. Hangisini almalıyım ya da ikisinin arasında kaldıysanız hangisini tercih etmelisiniz? Biraz bunları konuşalım. Evet arkadaşlar, fiyatına gelecek olursak şimdi Apple Türkiye'den baktım. Apple Türkiye'de iPhone 12'nin fiyatı 10.999 TL. iPhone 12 Pro'nun fiyatı da 14.999 TL. Yani aralarında 4000 TL bir fiyat farkı var. 4000 TL daha fazla neye sahip oluyorsunuz? Önce oturup bunu düşünmelisiniz. Pro bir makine kullanmak istiyor musunuz? Pro zaten Pro'nun aralarındaki fark. Pro'da RAW fotoğraf çekebiliyorsunuz. Bu fotoğrafları RAW olarak düzenleyebiliyorsunuz. LiDAR sensörü var. Ek bir kamerası var. Telefoto bir kamerası var. Ve biraz daha ağır. Öyle söyleyebilirim. Bu 4000 liralık fiyat farkıyla bu cihazı almak istiyorsanız bu cihazı alabilirsiniz. Eğer sınırlı bir paranız varsa ve daha farklı yatırımlar yapmak istiyorsanız, işte Apple Watch almak istiyorum, AirPods Pro almak istiyorum vesaire gibi, o zaman kesinlikle iPhone 12 alınacak bir telefon arkadaşlar. Bu arada çok beğendim. Renk olarak da çok güzel. Birçok çeşitli renkleri de var. Beyazı var, mavisi var, siyahı var, su yeşili var, kırmızısı var. Red Edition diye geçiyor. Bu arada eğer kırmızı alırsanız Red'le birlikte Apple lösemili çocuklara ve diğer vakıflara karından pay olarak ödeme yapıyor. Araştırarak bunu da öğrenebilirsiniz. Ben alacak olsam iPhone 12 Red Edition alırım sanırım. Hem o tarafta bir katkımız olsun hem 100 lira fazla olsun, kırmızı olsun derler. Fiyat da bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi morumsu iPhone 12'miz böyleydi. Zaten iPhone 12 Pro videom kanalımda var. Böyle bir karşılaştırma ve inceleme yapmak istedim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hala abone değilseniz kanalıma, kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Bye.